Genel şu andaki bu P K K ile ilgili olaylara bakıldığında ve ülkemizdeki bu yirmi sekiz Şubat'tan itibaren gelen sürece bakıldığında e, o dönemle bu dönem arasındaki siyasal anlamda ne tür farklar görüyorsunuz?
Bence e, hükümet daha samimi, yani şu an eskiye göre daha iyi. Yani sistem daha iyi, daha iyiye doğru gidiyor. E, Avrupa Birliği'nin e, ana hedeflerine ben karşıyım. Yani Türkiye ile birleşmesinde benim için bir sorun yok ama Türkiye, Türk İslam Birliği'nin lideri olarak Avrupa Birliği'ne girmezse Türkiye yok olur diye düşünüyorum. O yüzden çok tehlikeli görüyorum ben. Fakat Avrupa Birliği'nin iyi yönleri de işte demokrasiye dönüşte faydaları oluyor. Yani evet, e, yani hoşgörülü, ılımlı düşünme, e, hukukta ilerleme gibi faydalı faaliyetleri olabiliyor bu düşüncenin.
İnsan hakları konusunda.
E, Türkiye'de etkisi olumlu oluyor. E, dolayısıyla hükümetin e, faaliyetlerinde de güzel çıkışlar oldu. Ama bunlar tabii yeterli değil.
Mesela neler yapmalı hükümet?
Daha özgür olabilir, daha demokrasi verebilir. Ama tabii samimi gayretleri var. Bu görülüyor.